Merhaba, EV3 dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle sensörleri tanıyacağız. İlk sensörümüz dokunmatik sensör. Dokunmatik sensör, üzerindeki kırmızı yere yapılan herhangi bir fiziksel temas algılayabilmektedir. Dokunmatik sensörü 3 temel fonksiyon üzerinde kullanabiliriz. İlki dokunma fonksiyonu. Dokunduğumuz zaman sinyal gider. İkincisi bırakma fonksiyonu. Bıraktığımız zaman sinyal gider. Üçüncüsü ise dokun ve bırak fonksiyonu. Dokunup bıraktığımız zaman sinyal gider.
Robotumuzun bir duvara veya bir cisme dokunduğunda durmasını istiyorsak touch sensörü kullanabiliriz. Hadi şimdi kodlayalım. İlk önce robotumuzun sonsuza dek gitmesini istediğimizden Start Moving Rate 0 bloğunu alıyoruz. Buradan robotumuzun ilerleyişine eğim ya da kavis verebiliriz. Biz şu anda dümdüz gitmesini istediğimizden bunu sıfırda tutuyoruz. Ondan sonra kontrolden Wait Until bloğunu alıyoruz. Wait Until bloğu burada belirlediğimiz eylem gerçekleşene kadar önceki eylemin devam etmesini sağlar. Şimdi ise sensörlerden touch sensörün is pressed butonunu alıp buraya koyuyoruz. Şimdi yaptığımız şey ise eğer touch sensörü basılana kadar ilerle demektir. Şimdi ise yapmamız gereken şey touch sensörüne basana kadar ilerledikten sonra ne yapmamız gerektiğidir. Touch sensörüne basacağız. O zamana kadar ilerledik. Bastıktan sonra ne olacak? Şimdi ise Movement'a geliyoruz ve Stop Moving bloğunu koyuyoruz. Burada yaptığımız şey, robotumuz sonsuza kadar hareket ediyor. Ta ki touch sensörü basana kadar. Ondan sonra ise duruyor. Hadi şimdi bunu deneyelim.
İkinci sensörümüz ultrasonik sensör. Ultrasonik sensör adından da anlayabileceğimiz gibi ses dalgalarını kullanarak mesafe ölçmekte. Ultrasonik sensörü kullanarak sıfırdan 250 santim arasındaki herhangi bir değeri ölçebiliriz.
Diyelim ki robotumuzun bir nesneye 10 santim kala durmasını istiyorsak ultrasonik sensörü kullanabiliriz. Haydi kodlayalım. Öncelikle motor hızımızı %30 alıyoruz. Peki ya neden? Robotumuz ne kadar hızlı giderse ultrasonik sensörde de o kadar sapma yaşarız ve istediğimiz mesafe değerini almakta zorlanırız. Şimdi ise dümdüz gitme bloğunu alıyoruz. Bu blok sonsuza kadar dümdüz gitmemizi sağlar. Biz burada herhangi bir eğim vermedik. Robotumuzun dümdüz gitmesini istiyoruz. Fakat sizin kullanım yerinize göre buradan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi ise sensörlerden Wait Until Distances bloğunu kullanıyoruz. Bu blok Wait Until ile Distances bloklarının birleşmiş halidir.
Şimdi ise biz robotumuzun 10 santim kala durmasını istediğimiz için 15 değerini 10'la değiştiriyoruz. Ve buradan santimi seçiyoruz. Normalde exactly, yani kesinlikle 10 olduğunda durma fonksiyonunu kullanmak ilk başta mantıklı gelebilir. Fakat sensörlerde bazen sapmalar yaşanabiliyor. Yani tam olarak 10 santimi okuyamayabiliyor. O yüzden 10 santimi okuyamadığı için robot durmuyor ve ilerlemeye devam ediyor. Bu yüzden de less than'i kullanacağız. Eğer 10 santimi okumazsa 9.9'da ya da 8. santim kala duracaktır robotumuz. Son olarak da ultrasonik sensör bu değeri okuduktan sonra ne yapması gerektiğini giriyoruz. Robot motorların durdurulmasını istiyoruz. O yüzden motor durdurma bloğunu koyuyoruz. Şimdi ise burada ne yaptık? Bir daha bir bakalım. Hızı 30'a ayarladık. Olabildiğince sapmayı azaltmak için. Sonsuza kadar dümdüz gitmeye bloğunu koyduk. Ta ki ultrasonik sensör 10'dan küçük bir değer görene kadar. Bu sadece 9 değil, 9.9'u gibi virgüllü rakamları da okuyabilmekte sensör. Ondan sonra bu değeri okuduktan sonra da motorları durduracak, robotumuz duracak. Haydi şimdi bu kodu deneyelim.
Üçüncü sensörümüz ise gyroskopik sensör. Gyroskopik sensör robotun hareketini, hareket yönünü ve eğimini algılayabilir.
Eğer robotu bir rotasyon ileri götürüp daha sonra 90 derece döndürmek istiyorsak gyro sensörü kullanabiliriz. Haydi kodlayalım. Öncelikle robotu bir rotasyon ileri götürmek için Move forward for one rotation bloğunu kullanıyoruz. Bu blokta hiçbir şey değiştirmiyorum çünkü zaten bir rotasyon ileri götürmek istiyoruz. Daha sonra sadece bir motoru döndüreceğiz. Çünkü robotun sağa döndürmeye çalışıyoruz. O yüzden şunu B portu olarak seçiyoruz. B portunda da bir tane tekerlek motorumuz var. Bunu sonra 20 gibi küçük bir sayı yapıyorum. Çünkü gyro sensöründe çok hassas bir sensör gyro sensörü. Ne kadar yavaş olursa o kadar iyi sonuç verecektir. Daha sonra B portundaki motoru sonsuza kadar dönmesi için çalıştırıyorum. Sonra gyro sensörünü seçiyorum. Wait until angle is greater than 88 yapacağım. Bunu yapmamın nedeni gyro sensöründe küçük hatalar olabiliyor. O yüzden 88 yapmam 90 yapmamdan daha iyi sonuç getirecektir. Aynı zamanda exactly yapmadım. Çünkü bazen yine hatalar olup 90'ı görmeyebiliyor gyro sensörü. O yüzden dönmeye devam edebilir. O yüzden büyüktür yapmak daha iyi bir seçim. Daha sonra ise motorları durduruyoruz. Böylece robotumuz 90 derece dönmüş oluyor. Şimdi isterseniz programı başlatalım.
Dördüncü ve son sensörümüz ise renk sensörü. Renk sensörünün iki temel fonksiyonu var. İlki ışın şiddetini ölçebilme, ikincisi ise 8 farklı rengi birbirinden ayırt edebilme.
Eğer robotumuzun yeşil bir çizgiyi gördüğü zaman durmasını istiyorsak renk sensörü kullanabiliriz. Bunun için öncelikle robotu sonsuza kadar ileri götürmemiz gerekiyor. Daha sonra buradan wait until color is green'i seçmemiz gerekiyor. Yeşil seçmemizin nedeni yeşil çizginin gördüğü zaman duracak. Bu blok wait until ve renk sensörünün karışım bloğu. Aynı zamanda buradan wait until de görebilirsiniz. Daha sonra robotu durdurmamız gerekiyor. Böylece kodumuz tamamlanmıştır.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.